Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Taklitçi Kedi. Bugün yepyeni bir oyuna karşınızdayım. Bugün İnternet Cafe Simülatör 1 oynayacağız. Kendi internet kafemizi oluşturacağız arkadaşlar. Ben bu oyunu yüklemeden birkaç dakika önce biraz oyunu kastım arkadaşlar. Güzel hale getirdim internet kafemi. Bugün internet kafe videosuyla karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar ilk önce yemek yiyelim. Yemek. Buzdolabında yemek var mı? Bir sürü yemek var buzdolabında. Karnımızı doyuralım arkadaşlar. Oyun çok güzel. Oyunun linkini açıklama kısmına bırakacağım. Bu arada bu internet kafe video serimin ilk bölümü. Yani bu internet kafe oyununun devamını getiririm bu video tutarsa. Şimdi arkadaşlar kafemize gidelim. Kafenin ismi Bıyık Kafe. Taklitçi Kedi yapacaktım. Şimdi arkadaşlar çok fazla müşteri geldi. Çünkü güzel arkadaşlar kafe. Güzel bilgisayarlar var. Görüyorsunuz. Ama yerler çok çöp. Burayı toplamamız gerek. Şimdi burayı temizleyelim arkadaşlar. Temizlememiz uzun sürüyor. Şefimiz orada ama daha açılmadı o şey. Çünkü kafemizi daha çok büyütmemiz gerek. Şimdi şurayı temizleyelim arkadaşlar. Dükkanı açmadan önce şurayı temizleyelim. Oğlum bu temizlenmiyor ki. Ben bunu nasıl temizleyeceğim? Çömelme de yok oyunda. Lan temizlenmiyor. Arkadaşlar temizlenmiyor. Dur şuraya. Arkadaşlar bir şey oldu, temizlenmiyor. Ha şuradan temizlenmesi gerek. Heh tamam temizlendi. Heh buraya baktım hala temiz arkadaşlar. Şimdi kafemizi geliştirmeye çalışalım. Şu kafeyi açalım arkadaşlar, gelsinler. Biraz para kasalım. Şimdi arkadaşlar bilgisayarımıza girelim. Yeni bir kasa yapalım. Ya da kasayı boş verin. Videoda onunla uğraşmak istemiyorum kasa olayıyla. Şey yapalım. Bunu alalım. Heh tamam geliyor arkadaşlar. Dükkanı açtım. Heh gelmeye başladı arkadaşlar. Çok kişi gelir birazdan. Hırsız gelemiyor arkadaşlar kafeme çünkü korumamız var. Görüyorsunuz burada çok yakışıklı bir koruma var. <laughs> Heh, tam geldi arkadaşlar. Şimdi şuraya atalım. Uf, arkadaşlar biraz da kasıyor oyun. Ama video çekerken kasıyor. Şunu şöyle yapalım.
İnternet Cafe 2 oyununu da çekmemi isterseniz bu video 40'tan fazla kişi izlersin arkadaşlar. Ve yorum yazmayı unutmayın. İlk yorum yazana kalp bırakacağım. Ona göre. Oha ya. Bu müşteriler var ya, beni bile kaldırıyor. Saat kaç? Saat 11. Valla saat 9'da kapatacağım arkadaşlar dükkanı. Bu müşteri memnun kaldı mı? Bu müşteri memnun kaldı mı ki? Ha bak bunlar memnun kalmış. Bu bilgisayarlar çok iyi ya. Lan. Nereye giriyorsun? Bilgisayar virüs bulaştıracaktı. Bu ne böyle? Ha. Bu kasa. Tekrar bekleriz. Ya ne yapıyorsun? Çikolata istiyor. Çikolata var mı ki? <gasps> Lan! Ben bu adamı var ya, öldüreceğim seni adam. Öldüreceğim seni. Şunu. Ya abi ya. Şu adam yüzünden. Kapatmayacağım ki daha yeni açtık. Saat 11'de en son baktığımda. Saat 9'da kapatmamız gerekiyor. Bir de arkadaşlar videonun sonunda bir şey göstereceğim size. Bu oyunla alakalı. Şimdi şunu da kaldıralım. Mother. Bunu da bir şey yapalım. Arkadaşlar biz bunu yapmakla uğraşalım ya. Heh, sandalyeyle koydum. Şimdi bilgisayara koyalım. Abi çok boş iş yaptım ama ya. Biz yeni bilgisayara koymakla uğraşıyoruz ama var olanları yıka yazıyor. Şunu bir düzeltelim. Oyunda televizyonlarda şey de var arkadaşlar. Oyun falan yükleyebiliyorsunuz bilgisayarlara. Ben hepsini yükledim arkadaşlar. Tüm oyunları. İstediği oyunları oynuyor müşteriler. Valla bu olay çok iyi oyunun. Bu olay çok iyi arkadaşlar. Bir de bu oyunun hileleri arkadaşlar. Ben bu oyunun hilesini de normalini de açıklama kısmına bırakacağım. Oyun arkadaşlar her telefona yüklenir benim bildiğim. Hatta benim babamın yani 2011 babamın 2011 yılındaki telefonuna bile yükleniyor arkadaşlar. Ama oyun yer kapladığı için böyle kasıyor arkadaşlar biraz. Benim telefonum videodayım diye kasıyor. Bu arada FTS videosu artık yazın çok gelmeyecek. Onu da belirteyim. Şunu da koyalım. Oldu. Sonunda. 10 saattir uğraşıyorum ya şunu yapmak için. Saat kaç? Saat 14. Lan! Bu şeye ne oldu? Hırsız. Lan! Masa yok. Çekil.
O bilgisayar kasasının masası nerede? Hırsız mı aldı ki? Kurma. Hay salak kurma ya. Ya. Ya kurma ya. Oğlum bu videoda çok uğursuzluk geldi ama başıma. Kafe ne güzeldi videoyu başlatmadan önce. Şimdi ne hale geldi video başlatınca ya. Her şey bozuldu. Uf. Şimdi şuraya girelim. Televizyon masası. Şunu alalım. Saat 3 olmuş. Oğlum kim yaptı? Hangi pezevenk yaptı bunu ya? Oyun %100 müşteriler çıkarken bug'a girdi herhalde. Bu oyunun bug'ları sıkıntı. Ya ne hırsız ya? Koruma var ya. Bu ne? 23 derece. Klima niye çalışmıyor? Klima. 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 Ya sen de her şeye gülüyorsun. Dur şurada. Koy ya abim. Hı. Oldu ya. Abi bunu kim yap? Bak git lan. Yavşak dilenci yürü git. Seni öldürmezsem var ya. Seni öldürmezsem. Ya bak sen de. Buna da vurulmuyor ki. Ya şu polisi öldüreceğim lan. Polis. Polis öl. Polis öl. Ölmüyor ki. Bu ölüyor. Ha. Polisin önünde herkes öldürür mü ama ben? Bu oyunda hiçbir şey olmuyor bana. Ya şu an önde gidelim şu dilenci ya. Şunu aldık. Şuraya koy şunu. Koysana. Hı. Lan. Abi çok sıkıcı oldu ama bu bölüm ya. Arkadaşlar bölüm 2 uzun olacak. 17 dakika falan olacak bölüm 2. İnternet Cafe Simülatörü bölüm 2 uzun olacak. Bu videoyu kısa yapacağım çünkü bu video çok bok oldu. Bence. Şunu şey yap.
Şunu şöyle koy. Bekleyin, daha yerleştireceğim. Böyle güzel oldu ya. TV olmuyor ki, olmuyor ki. Ya Allah kahretsin ya. Üf, orada kal. Televizyon orada kaldı. Saat kaç? Saat 17 olmuş da. Oha! Tas var arkadaşlar burada, tas. Şurada masalar var. Acaba masa mı yerleştirsek? Masa yerleştirelim arkadaşlar. Ne de olsa daha vaktimiz bol. Video sonunda bok gibi bir sürpriz karşınıza gelecek. Şimdi şu masayı yerleştirelim. Laptop alacağım arkadaşlar. Laptop. Şu laptop aldım arkadaşlar. Bir sandalye alalım. Sandalye yeri neredeydi? Hı. Tamam. Karnım da amma acıktı ya. Karnımız gittikçe acıkıyor arkadaşlar oyunda. Birkaçın, birkaçın. Bilgisayar geldi, bilgisayar. Bu ne? Ha tamam, bu şey arkadaşlar. Bilgisayarın üstüne oturacağız ya. Hı. Söylenmedi hiç sana ait düşler benden önce ıslak yüreği. Allah belanı versin. Ben bilgisayar koyacağım. Ha. İnce ince yangın yere hep. İnkar etsin. Tövbe tövbe, ne başlatıyorum. Boş yapıyorum abi. Bazı videoları boş yap. Tamam, bilgisayarımızı koyduk. Laptop koyacağım arkadaşlar hep. Bu oyunda masalara hep laptop koyacaksın. Monitör çok şey zaman alıyor. Lan bu ne boktan masa? Hay Allah kahretsin ya. Bu ne boktan masa? Müşteriler hiç beğenmez. Hı. Oh be, dünya varmış. Ya nerelere giriyorsun ya? Lan bu itne şey nerelere giriyor? Bu ne?
Lan ne izliyorsun sen? Geri zekalı aptal herif. Oğlum sen 10 saattir oyun... Aha bu da gitti. Bu tamam zaten. Bu bilgisayara gidebilirler. Saat kaç? Saat 19 olmuş. Daha 2 saat falan çalışacağız arkadaşlar. Paramızı ödediler. Süper. Adamsınız. Garip yüzlü salak bir adam lan. Uzaktan adam uzaylı görünüyor. Yakından normal bir adam görünüyor. Tekrar masa alalım arkadaşlar. Ama işte tekrar bilgisayar için masa alalım. Bugün ya çok şey geliştirdik. Şu masayı alalım. Bunu almaya gerek yok diye düşünüyorum. Laptop alacağım. Laptop, gaming alalım. Tablet. Tamam arkadaşlar, güzel oldu. Ama masaya en son almam sıkıntı oldu. Beklemek zorundayım. Abi siz de şuraya da kimse gelmiyor ya. Lan bir kaçsanıza lan, ben kendi dükkanıma giremiyorum. Allah'ım ya. Bu arada para kastık arkadaşlar. Oyun hileli ama paramız artıyor para. <laughs> Para alınca. O sınırsız para olmasına rağmen paramız artıyor. Al şunu. İnce ince yangın yere buralar sayende. Ya türkü şu şarkı ya. Ya şu Icardi, Galatasaraylılar da Icardi'ye bayılıyor ya. Icardi sanki bok var. Değil mi? Bence Icardi tam bir tövbe tövbe. Arkadaşlar ya şu videolarda Icardi başlatıp duruyor. Saat kaç? Allah belanı versin, az kalmış. Saat 9 olmasına biraz hızlı. Biraz hızlı. Şunu da koy. Hadi abi ya. Masayı da koyalım. Çok fazla masamız oldu. Şunu da yerleştir. Laptop. Laptopu da koy. Durun.
Heh, bu da hazır. Artık dükkanı kapatalım arkadaşlar. Saat. Aynen, artık kapatalım arkadaşlar. Hı, herkes gitsin. Herkes gitsin. Abiler herkes gitsin. Git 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 git. Hı. Heh, evet arkadaşlar ya, sonunda bitti. Oh, evet arkadaşlar, şimdi size bir şey göstereceğim. Çok güzel bir şey göstereceğim size. Oyunda bir sürpriz var. Bir şey koymuşlar arkadaşlar oyuna. Burada arkadaşlar parti yeri var. Ve burada salak salak kızlar var. Bakın burada kızlar var. Salak salak arkadaşlar. Görüyorsunuz, çıplak kızlar var. <laughs> Abi ya. Şuna bak, çıplak kızlar. Bak götleri falan görünüyor. Neyse, evimize gidip uyuyalım. Boş verin şunlara. Ama bu oyunu indirenler bu kızları görebilir. BTS'li kızlara. Git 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 git. Uç uç uç. Oğlum uçuyoruz ya. Lan oyun biraz dondu. Çık yukarı, çık çık. Uçuyoruz lan, uçuyoruz. Araba motor gibi, motor gibi koşuyor. Motor gibi koşuyor. Adam motor gibi koşuyor. Uyumam gerek. Acilen uyumam gerek. Hah. Çıpış çıpış yürüsüm ne ne ne. Hı. Oyun kaydediliyor. Kaydedildi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Bugün internet kafede simülatör 1 oynadık. Bölüm 1'de arkadaşlar. Devamı için bu video 20'den fazla izlensin arkadaşlar. Devamı bu oyunun devamını arkadaşlar uzun olacak. Bu videonun devamı gelirse uzun olacak. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamı için. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.